Üroloji uzmanı Profesör Doktor Abdullah Demirtaş böbreklerin suyla çalışan bir fabrika olduğunu söyleyerek günlük su tüketiminin normal insanlarda iki ila üç litre arasında olması gerektiğini söylüyoruz. Ancak içerisinde bulunduğumuz sıcaklıklarda bu oran dört litreye kadar çıkabilir dedi. Profesör Doktor Abdullah Demirtaş özellikle sıcak havalardaki su tüketimiyle ilgili bilgiler vererek biz üroloji olarak böbreklerin suyla çalışan bir fabrika olduğunu söylüyoruz. Özellikle taş hastalığı olan kişilerin suya çok dikkat etmesi gerekiyor. Yapılan çalışmada bir bardak suyun böbrek taşı oluşum riskini yüzde on üç oranında azalttığını gösterdiğini ortaya koydu ifadelerini kullandı.
Biz üroloji olarak böbreklerin e, suyla çalışan bir fabrika olduğunu söylüyoruz ve günlük su, su tüketiminin e, normal insanlarda iki üç litre arasında olması gerektiğini söylüyoruz. Ancak bu e, özellikle Ağustos ayı gibi şu içinde bulunduğumuz haftadaki sıcaklarda bu oran belki dört litreye kadar e, çıkabilir. Özellikle taş hastalığı olan e, kişilerin bu suya çok dikkat etmesi gerekiyor. E, bir çalışmada iki yüz mililitre, yani bir bardak suyun e, böbrek taşı oluşum riskini yüzde on üç oranında azalttığını gösterdiği e, ortaya konulmuş. Dolayısıyla böbrek sağlığı için ve genel vücut sağlığı için e, normal zamanda da özellikle sıcak havalarda da sıvı alımına dikkat etmek lazım. Ancak bu şu anlama gelme, gelmiyor. Tabii su yerine bahsettiğimiz şey normal e, su. Sıvı alımı olarak kahve, çay, gazlı içecekler hiçbir zaman bu bahsettiğimiz miktar içerisine girmez. Özellikle e, gazlı içecekler hatta zararlı bile olabilir. Tabii o hani genel bir e, sağlık önerisi, yani belli bir sıcaklığı geçtiği zaman özellikle yaşlı ve sıcağa dayanamayan küçük çocukların e, çıkmamasını istiyoruz. Ama e, özellikle Ağustos'un biri ile onu arasındaki çok yüksek sıcaklık döneminde e, böbrek sağlığı açısından e, gölgede kalmaları insanların daha sağlıklı olabilir. Böbrek suyla çalışıyor ve amacı da vücutta üretilen toksinlerin atılması. Bu toksinleri atarken e, su kullanıyor. Eğer su içmezse bu böbrekle atılan kristaller, işte kalsiyum, oksalat, ürik asit gibi bir takım elementlerle birlikte bu toksinler vücut için zararlı olan üriner sistem taş hastalığına neden olabilir. Ya da e, idrarın pH'sını değiştirdiği için işeme şikayetlerine de neden olabilir. İdrarda yanma gibi, konsantre idrarda özellikle. Basitçe e, hastalar ya da sağlıklı kişiler şöyle diyebilirler. Açık sarı idrarın e, olması gereken renktir. Dolayısıyla daha koyu oldukça e, bir sebepten e, sıvı kaybı vardır ve idrar koyulaşıyor demektir. Buna dikkat ederek idrarı açık sarı tutacak şekilde kişiler su içerse aslında gerçek ölçü budur diyebiliriz. Yani belli bir işte litre cinsinden değil ama e, kendi idrarını rengini kontrol ederek sıvı alımını ya da su alımını e, dengeleyebilir.